Nefesin sakladığı sır. Bir kıyı kasabasında yaşayan Lale adında bir kadın varmış. Dışarıdan bakıldığında herkes gibiymiş. İşe gider, insanlara gülümser, akşamları evine döner, sessizce hayatını sürdürürmüş. Ama kimsenin bilmediği bir sır saklarmış. Lale nefes alırken dünyanın duygularını duyarmış. Rüzgarla soluduğunda uzak dağların hüzünlü uğultusunu, deniz esintisini içine çektiğinde derin bir huzuru, soğuk bir hava geldiğinde ise eski anıların kırılganlığını hissedermiş. Bu yeteneğini çocukken fark etmiş ama büyüdükçe kimseye söylememeyi öğrenmiş. Çünkü toplumun aceleye, gürültüye ve yüzeyselliğe boğulduğu yıllarda kimse nefesin gizli bir dil olduğuna inanmazmış. Bir gün kasabaya tuhaf bir sis çökmüş. Öyle yoğunmuş ki insanlar nefes aldığında ciğerlerine bir ağırlık çöküyor, kimse nedenini anlamıyormuş. Sokaklar boşalmış, hatta kuşların bile ötüşü kesilmiş. Lale sisin içine doğru yürümüş, derin bir nefes almış ve o anda bir ses duymuş. Ne kulaktan ne zihinden, tam göğsünün ortasından. Beni unuttular. Lale şaşırmış, nefes almaya devam etmiş. Ses yeniden konuşmuş. İnsanlar artık sadece hava çekiyor içlerine. Oysa ben onların yaşamıydım. Lale anlamış, sis canlı bir varlıkmış. İnsanların acele, kaygı ve unutuşla kirlettiği nefes yıllar içinde birikerek şekil almış. İnsanların unuttuğu her sakinlik, her duraklama, her derin soluk sis olup kasabayı çepeçevre sarmış. Peki ne istiyorsun diye sormuş Lale yine nefesle. Hatırlanmaya demiş sis. Beni bilinçle alan bir tek sen kaldın. Lale gözlerini kapatmış, yavaşça nefesini içeri çekmiş. Sonra herkesin unuttuğu bir şeyi yapmış. Nefesini teşekkür ederek vermiş. Kasabanın üzerinde yıllardır asılı kalan görünmez ağırlık bir anlığına kıpırdamış. Lale nefes aldıkça sis geri çekilmiş. Her seferinde biraz daha incelmiş, biraz daha hafiflemiş. Sonunda gün ışığı sisin içinden sızıp kasabayı yeniden aydınlatmış.
İnsanlar evlerinden çıkmış, şaşkınlıkla etrafa bakarken Lale nefes almaya devam etmiş. Her bir solukta kasabanın korkusunu, kederini, unutuşunu tutup serbest bırakmış. O günden sonra insanlar Lale'ye nefes bekçisi demiş. Çünkü herkes yeniden öğrenmiş ki nefes sadece hayatta kalmanın değil, kendini hatırlamanın, dünyaya yerleşmenin ve hayatın ağırlığını hafifletmenin bir yoluydu. Ve sis de bir daha hiç geri dönmemiş. İnsanlar nefesleriyle konuşmayı hatırladığı sürece.